Bunu en çok maymunlar sever. Ne bu?
Muz.
Evet. Şimdi bunu kaldıralım bakalım.
<laughs>
Azra, bu ne biliyor musun?
Evet.
Uçan bir hayvan. Ee, küçük oluyor, renkli oluyor, kanatları var, uçuyor. Hangi hayvan olabilir bu?
Baba mı?
Hayır, daha küçük bir şey.
Tırtıldan ne, ne oluyor sonra?
Ne?
Tırtıl neye dönüşüyor?
Bilmiyorum.
Biliyorduk ama kozasından çıkıyordu hani böyle.
Hmm. Kelebek mi?
Evet, bravo.
Bu kelebek.
Şimdi bu ne? O, bakma, bakma. Bu ne biliyor musun? Gördün mü bunu?
Evet.
Hayır. Ee, bu ne biliyor musun? Meyve. Ee, kırmızısı var, yeşili var. Ağaçta yetişiyor. Ne bu?
Ördek.
Hayır, meyve.
Meyve mi?
Evet, bu meyve. Kırmızısı var. Ondan, hatta ne yaptık biliyor musun Azra?
Ne?
Dil okulunda sen boyamıştın. Hangi meyveyi boyadın?
Hmm, elma.
Evet.
Elma mı bu?
Evet. Şimdi hangisi var biliyor musun? Turuncu meyve var. Ee, bunu da sıkıyoruz. Sen içiyorsun. Hangi meyve olabilir?
Portakal.
Bravo. Şimdi hangisi biliyor musun? Azra, bu da meyve. Kırmızı oluyor. Ee, yeşil sapı var. Sen onu da seviyorsun. Küçük.
Elma.
Küçük. Daha küçük. Ee, bu çok böyle tatlı güzel bir meyve.
Hani baba al diyorsun ya manavdan.
Küçük.
Ben diyorum az daha bunlar güzel değil.
Muz mu?
Küçük kırmızı meyve.
Ee, ne?
Tamam, pas geçelim. Çilekti.
Çilek mi?
Evet. Ee, Azra, bugün neye binmeye gittik? Bakma.
Aa.
<laughs> Evet ama buna baktın.
Ama bu